sular Değerli Hilal TV izleyicileri, Kozmik Bilim ve Bilinçle Yaşam Enerjisi programımız süratle devam ediyor. Her geçen saniyede daha güzel, daha iyi konulara birlikte değineceğiz. Fakat e, size dikkatleri şöyle çaylarımızın şekerlerine doğru çekerek, arkadaşlarımız eğer zoomlarlarsa, neden bana ikram edilen ıhlamuru içmedim ee, onu kısaca paylaşmak istiyorum ee, dikkat ettiyseniz kesme şekerle sunuldu kesme şeker olduğu için içmedim ee, şimdi bize soruyorlar dininiz nedir elhamdülillah müslümanız diyoruz ama bazen bu söylediğimiz sözcüğü bilgisizce yanlış söyleyebiliyoruz yanlış sebeplerden dolayı. İşte nedir bundaki sebepler? Hem bununla ilgili bir e, veteramız olacak. E, evet sevgili izleyiciler. E, az sonra VTR'de izleyeceğiniz gibi kullandığımız şekerin aslında bizlere hiçbir katkısı yok. Katkısı olmadığı gibi de Söz konusu şekerin nasıl üretildiğini, nasıl sizlere sunulduğunu VTR'den sonra birlikte paylaşacağız. Söz konusu e, izlenilen VTR ile ilgili şekerler biliyorsunuz küp haline getirilirken e, bunların bir araya birleştirilmesinde gıda tutkalı kullanılır. Gıda tutkalı kemikteki jelatinden yani kemik tozundan üretilir. İşte bu üretilen kemik tozunun üretimindeki kullanılan kemik tozu Türkiye'deki büyük baş, küçük baş hayvanların kemik karşılama oranı yüzde 18'dir. Geriye kalan bölüm yurt dışından kemik tozu halinde ithal edildiği için bir düşününüz ki nelerden imal ediliyor, hangi kemik tozları bizim ülkemize sokuluyor ve bizler onları kullanıyoruz. Sizin takdirinize bırakıyoruz ve başka bir VTR ile bunun hakkındaki gerekli bilgileri sizlerle arkadaşlarımız yayına soktuklarında paylaşacağız. Bu konuyla da ilgili değerli hocamız Profesör Ahmet Marankil'in katkılarını <laughs> alıyoruz. Evet. Hocam. Çok güzel Taşkın Bey. Cidden. Tabii biz burada bir çığır açıyoruz. Yani her şeyden önce yapacağımız Halkımızı bilinçlendirmek. Bilinçlendirmek. Hizmet yani etmek çok önemli. Mutlaka. Için. O noktada söylemek istiyoruz. Yani biz burada Amerika'da FBI, CIA, NSA gibi örgütler dünyada think tankler yaparlar. Düşünce kulüpleri oluştururlar. Otururlar, mekaleler, gazeteler, sempozyumlar, toplak halklarını bilinçleştirirler. Bizde de bunlar yapılmakta ama bu konular maalesef araştırılmamaktadır. Ben şimdi burada çok önemli bir nokta ortaya koyacağım. E, şeker dediniz. Cidden bu yapıştırdılar. Tüketiciler Birliği'nin raporlarında bunlar hep belli. Deniliyor ki işte karşılama oranlarını da söylediniz. Bunları incelemek lazım. Şimdi ben kozmik bilim bu konuya şöyle yaklaşıyor. Şimdi bu kemik tozları dışarıdan ithal ediliyorsa, kitabımızda hep bunlar var ya, yaşam enerjisi kitabımızda. Acaba bu hayvanlar bizim inanç yapımıza tutmayan ve ucuz olabilecek bir hayvan türleri olabilir mi? Biliyorsunuz ülkemizde şu an sonuçtan yani neticeden e, şeye gitmek istiyoruz. Çok önemli. E, Burada bir oran vermek istiyorum ben. Çok çok önemli bir oran. Şimdi insanlarımız tereddüte düşmesinler ama yapılacak bir şey var. Türkiye'de tüketilen süt mamullerini, üretilen süt mamullerini, tüketilen şekeri, üretilen bu şekerin katkı maddelerini bir araştırsınlar. Şimdi biz demiyoruz sütler, süt tozundan Kanada'da, Brezilya'da üretilen sütlerden Elde edilip işte bunlardan yapılabilir Bunlar da yeni değiştirilmiş hayvanlardan elde edilebilir demek istemiyoruz Öyle mi demek istiyoruz Şekerin içindeki e, bu kemik tozu en çok üretime konulan Bakın e, üretken olan bir domuz kemiği olabilir mi Veya besmelesiz kesilen hayvanatların kemikleri olabilir mi diye Ben düşünmek istiyorum Niye eşini kıskanmayan tek hayvan domuzdur bakın bir at eşini kıskanır. Karşı cinsle ilişkide bulunduğu zaman ne olur biliyor musunuz? Kendisini duvara vurup öldürebilir. Ama domuz bu yoktur. Çok delverir. ve pisliğini yiyen tek hayvan domuzdur. Bunu yediği zaman e faktörü oluşturmaz o et. E faktörü oluşturulmayan etlerde de cinsiyet noktasında bir zafiyet ortaya çıkar. Ama bu kadınlarda ters, erkeklerde farklı. Erkek kozmik bilimde, in olduğu için yan olduğu için erkek artı müspet, kadın eksi olduğu için kadına yüksek tesir yapar, müspet etki gösterir. Erkekte ise olumsuz etki gösterir ve bir ahlaksız ortaya çıktığı söylenebilir. İşte Avrupa'da ve Rusya'da kadın ve erkek arasındaki bu ilişkilerdeki olumsuzlukların sebebi buna bağlanabilir. Şimdi ben ülkeme geliyorum. Ülkemde de acaba son zamanlarda artan bu ahlak problemi kıskançlık olmama problemini böyle olabilir mi diye sanki aklımdan geçiyor. ilgililerine ithaf ediyorum. Öyledir demek istemiyoruz. Bir bişlinç, bir düşünce ufku açmak istiyoruz diye ortaya koymak istedik. Sadece bu değil. Mesela evimizdeki bunlar hep biz televizyonlarımızda, bütün kanallarımızda. Başta Samanyolu, TGRT, Sky Türk ve pek çok NTV'de bunları yayınlattık bu çalışmalarımızı. Ortaya koyduk. Neden? Çünkü Ahmet Baranki, Taşkın Şenkulak, Elmas Baranki veya Doktor Suat Bey dedi mi acaba olabilir mi? Ama televizyonlarımız ciddi yayın kuruluşları bunları yayınlıyorlar. Ha diyorlar demek ki bunlar varmış. Onun için acaba şöyle bir pasta fırçalarından bir kıl kessinler izleyicilerimiz. Yaksınlar o evde onun kokusundan durulabiliyor mu? bu hangi hayvanın kılı olduğunu bir kanalımız açıkladı. Diş fırçalarımızı açıkladı. Giydiğimiz ayakkabılarındaki köselelerin ne olduğu açıkladı. E ne olur demeyelim bunlardan temas halinde bedenimize geçen bir takım yine aldığımız gıdalarla bedenimize geçen bunlar bizim inanç yapımızda dinimizce haram kılınmıştır. Haram kılınmasının sebeplerinde işte bu noktada izah edilmiştir biraz daha hassas olurlarsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum sadece bu kadarlıkla itifa edelim ben ama sizin... yaşam enerjisi kitabımızda bütün bunları ortaya koyduk 400 Siz... kişilik grup kurulan bütün gönüllü teşekkürlerimize e, yurt içi ve yurt dışında Avrupa'da da izleniyor e, bunları biz temennasız ücretsiz olarak insanlarımıza ekibimizle paylaşıyoruz sizin hassati, hassasiyetinizi çok iyi bildiğim için nezaketli, letafetli sözlerinizden... Estağfurullah. E, bir yana bakalım, halkımızı bilinçlendirmek, doğruya götürmek için de bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. E, gelen maillerle ilgili bilgiler bunlar. E, bizim acaba olabilir mi diye az önce bahsettiğimiz konuyla ilgili... ...bir nakliye firmasında çalışan, e, mail atan arkadaş e, yaptığı görev esnasında ismini bile anmak istemediğim az önceki negatif enerjisi çok yüksek olan hayvanla ilgili bir ismini vermeyelim firmanın bir şeker firmasına o ürünlerin nakliyesini anlatmış mailinde. Onun için halkı bilinçlendirmek adına biz bunu paylaşmış olalım. İnsanlar böreğin üzerine sürdükleri fırçanın yani çünkü yiyorlar bu gıdayı alıyorlar veya dişlerini fırçaladıkları fırçanın nelerden yapıldığını bilmeleri bu bilince Kozmik bilim ve bilince derken, o bilince ulaştırmakta sanıyorum ki bizlerin görevi bunları paylaşırsak da halkımız daha bilinçli, daha kendine güvenli bir şekilde yaşam fırsatı bulur diye düşünüyorum. Evet, tabii sadece bu değil. Bunun dışında kullandığımız pek çok e, maddeler yine insanımız için çok olumsuzluklar arz ediyor. Bunları da yine gelişen zaman içinde insanlarımızla paylaşacağız. Mesela ben e, bitkilerle... Bitkilere geçmeden evet. ben bir şey daha müsaadenizle Buyurun. paylaşmak istiyorum. Eğer reji e, bu konuyla ilgili olan e, videoyu girebilirse VTR'imizi e, orada da halkımız da bunu görmüş olsun. E, biz acabaları söylerken e, söz konusu e, bu konuyla ilgili VTR'e gerçekleşirse... Orada e, çok güzel sözler var. Yani aslında bu işin ticaretini yapmak istemeyen, kötü niyetli olmak istemeyen insanlar bile bu bahsettiğimiz canlıların çok kısa sürede çok hızlı çoğaldıklarını ve kolonilerini çok hızlı geliştirdiklerini bu hayvanların kemik ve et yapılarının çok hızlı geliştiğini anlatıyor. E, bu da otomatik olarak insana bu konuda dikkatli olun diyor. Evet, buyurun efendim. Doğru. E, veterenimiz herhalde bunları hazırlayana kadar biz bu konulara e, girmeyelim. E, konumuzda e, biz e, bu enerji alanımız dedik. Şimdi ne oluyor peki? Bunları yaparsak ne oluyor? İşte bedenimizdeki hücreler bloke ediliyor Sayın Şenkulak. Hücrelerimizin bloke edilmesinin içinde çok önemli demek ki aldığımız gıdaların çok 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 önemi var. Şimdi bu bir enerji alanı oluşturuyor bizde. Bu enerji alanımız hücrelerimizin kasılıp gevşeme